İzmir Adalet Sarayı'na bağlanacağız. Karşımızda İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Mustafa Doğru var. Sayın Başbakanımıza eşlik etmek üzere Adalet Bakanımızı da sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum Sayın Başbakanım. İzmir Adliyesi'nden meslektaşlarım adına selam ve saygılarımı sunuyorum.
Aleykümselam. İşler kesat herhalde İzmir'de. Bak salon bomboş.
Bugün üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin duruşma salonu, duruşması olmayan bir salon seçtik efendim. E, bu sebeple buradayız ama e, işlerimizde herhangi bir sıkıntı yok. Sizin az önce buyurduğunuz gibi yargı fedakarca mesai mefhumu tanımadan bütün işlerini yapmaya devam ediyor efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Adalet Bakanı'ndan bir isteğiniz var mı hazır buradayken?
Efendim, e, laf olsun diye söylemiyorum ama bütün ihtiyaçlarımız hem Adalet Bakanlığı nezdinde hem sayenizde, hükümetimiz nezdinde karşılığını buluyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Tamamıyla muhatap buluyoruz, cevap alıyoruz, ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz efendim.
Teşekkür ediyoruz. Bizim küçük bir sıkıntımız var. Daha hızlı yargılama istiyoruz.
Bunun bütün hazırlıklarını yaptık efendim. Bütün hazırlıklarını yaptık efendim. Ee, bizim darbeyle alakalı hem e, soruşturma hem kovuşturma hem FETÖ örgütüne yönelik e, bütün soruşturmalarımızda sürat esas, sonuç almak esas. Pazartesi günü de asker başlıyor ve son derece süratli bir şekilde devam edecek. Yani hiç kuşkunuz olmasın.
Teşekkür ediyorum. İzmir'i yakından takip ediyoruz. Hakikaten Sayın Bakanım, İzmir e, son zamanlarda e, suçun daha oluşmasından önce çok ciddi hazırlık çalışması yapıyorlar. Gerek sosyal medyada, gerek fiziki suçların önlenmesinde büyük bir başarıları var. Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Mustafa Bey.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. E, manevi destekleriniz her zaman bizimle beraber. E, bu anlamda biz de şükranlarımızı arz ediyoruz efendim. Sizlere ve Sayın Bakanımıza ve çalışma arkadaşlarınıza efendim.
Buyurun. Hiçbir şey değil. Evet, teşekkürler. Kolay gelsin.
Saygı sunuyorum efendim. Hayırlı günler, hayırlı mesailer diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet. Evet.